Tarih, büyük hükümdarları ve büyük felaketleri asla unutmaz. Bazıları tahtta uzun yıllar kalır, bazıları ise bir fırtına gibi gelir ve bir yıldız gibi kayıp gider. İşte Osmanlı tarihinin en hızlı ve en sert padişahlarından biri Yıldırım Bayezid. bin üç yüz altmış yılında dünyaya gelen Bayezid, Osmanlı'nın üçüncü padişahı birinci Murat'ın oğluydu. Küçük yaşlardan itibaren iyi bir eğitim aldı. Devlet yönetimi, savaş stratejileri ve askeri disiplin konusunda ustalaşması için özel hocalardan dersler aldı. Genç yaşında cesareti ve liderlik yetenekleriyle dikkat çekti. Babası birinci Murat onu çeşitli seferlerde görevlendirdi ve şehzade olarak Anadolu'daki bazı sancaklarda yöneticilik yapmasını sağladı. Bayezid'in askeri yetenekleri özellikle Kosova Savaşı'nda kendini gösterdi. bin üç yüz seksen dokuz yılında Osmanlı ve Haçlı orduları arasında yapılan bu büyük savaşta Osmanlı önemli bir zafer kazandı. Ancak savaşın sonunda birinci Murat suikasta uğrayarak şehit edildi. Babasının ölümü üzerine Bayezid tahtı devralarak Osmanlı'nın yeni hükümdarı oldu. Hızlı karar alması ve ani saldırılardaki başarısı nedeniyle Yıldırım lakabını aldı. Bayezid tahta geçtiğinde Osmanlı genç ama hızla büyüyen bir devletti. İlk olarak Anadolu'daki beyliklerin Osmanlı'ya bağlanmasını sağladı. Germiyan, Aydın, Saruhan ve Menteşe beyliklerini Osmanlı topraklarına kattı. Bu süreçte Anadolu'da Osmanlı otoritesini güçlendirirken Balkanlarda da büyük fetihler gerçekleştirdi. Özellikle Bulgaristan ve Yunanistan'a yönelik seferleriyle Osmanlı topraklarını genişletti. bin üç yüz doksan dört yılında Bizans İmparatorluğu'nu tamamen Osmanlı egemenliği altına almak amacıyla İstanbul'u kuşattı. İstanbul kuşatmasını desteklemek için Anadolu Hisarı'nı inşa ettirdi. Ancak Haçlı ordularının Osmanlı topraklarına saldırması üzerine kuşatmayı geçici olarak kaldırdı. bin üç yüz doksan altı yılında Macaristan, Fransa, İngiltere ve diğer Avrupalı devletlerin desteğiyle büyük bir Haçlı ordusu oluşturuldu. Amaç Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini durdurmaktı. Bu büyük ordu Osmanlı'ya karşı hareket geçtiğinde Yıldırım Bayezid hızla karşılık verdi. Osmanlı ve Haçlı orduları bin üç yüz doksan altı yılında Niğbolu'da karşı karşıya geldi. Bu savaş Osmanlı'nın en büyük zaferlerinden biri oldu. Yıldırım Bayezid savaşın ardından çok sayıda Avrupalı şövalyeyi esir aldı ve Osmanlı'nın Avrupa'da büyük bir güç olarak yükseldiğini gösterdi. Bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi ve Bayezid'in şöhretini artırdı.
Ancak Osmanlı'nın en büyük sınavı doğudan gelecekti. Orta Asya'da yükselen Timur İmparatorluğu Osmanlı'nın Anadolu'daki ilerleyişinden rahatsızdı. Timur ve Yıldırım Bayezid arasındaki gerginlik giderek arttı. İki büyük hükümdarın çarpışması kaçınılmaz hale geldi. bin dört yüz iki yılında Ankara'da Osmanlı ve Timur orduları karşı karşıya geldi. Savaş Osmanlı için ağır bir yenilgiyle sonuçlandı. Osmanlı ordusundaki bazı Türk beyliklerinin Timur tarafına geçmesi savaşın kaderini belirledi. Yıldırım Bayezid savaş meydanında esir düştü ve Timur'un elinde tam yedi ay boyunca tutsak kaldı. Esaret dönemi büyük bir psikolojik yıkım oldu. Tarihçiler bu dönemde Bayezid'in sağlığının bozulduğunu ve büyük bir üzüntü yaşadığını belirtir. bin dört yüz üç yılında esaret altında hayatını kaybetti. Ölümü Osmanlı Devleti için büyük bir krizin başlangıcı oldu. Bayezid'in oğulları arasında taht mücadelesi başladı ve Osmanlı yaklaşık on yıl sürecek olan Fetret devrine girdi. Yıldırım Bayezid'in hayatı büyük zaferler ve trajik bir sonla şekillenmişti. O, Osmanlı'yı Anadolu'da ve Avrupa'da güçlü bir devlet haline getiren cesur bir hükümdardı. Savaş meydanındaki hızı, askeri dehası ve fetihleriyle Osmanlı tarihine damga vurdu. Ancak Timur ile olan mücadelesi ve esareti Osmanlı'nın kısa süreliğine de olsa zayıflamasına neden oldu. Buna rağmen Yıldırım Bayezid'in mirası Osmanlı'nın gelecekteki yükselişine zemin hazırladı. Onun attığı temeller Osmanlı'nın sonraki yüzyıllarda bir imparatorluk haline gelmesinde büyük rol oynadı. Annesi Gülçiçek Hatun olup ailesi Osmanlı Hanedanı'nın en önemli bireyleri arasındaydı. Osmanlı Sarayı'nda geleneksel eğitim alarak büyüdü. Bayezid'in çocukluk yılları Osmanlı Devleti'nin hızla büyüdüğü ve Balkan fetihlerinin yoğunlaştığı bir döneme denk geliyordu. Bu süreçte Osmanlı'nın askeri yapısını ve devlet idaresini yakından öğrenme fırsatı buldu. Osmanlı şehzadeleri geleneksel olarak sancaklara gönderilir ve burada yönetim tecrübesi kazanırlardı. Bayezid de erken yaşta sancak beyliği yaparak devlet yönetimine dair önemli tecrübeler edindi. Henüz genç yaşlardayken Amasya ve Kütahya'da sancak beyi olarak görev yaptı. Burada hem idari hem de askeri alanda kendisini kanıtlama şansı buldu. Sert mizacı, hızlı karar alabilme yeteneği ve savaş meydanındaki cesareti onun gelecekte Osmanlı tahtına layık bir şehzade olduğunu gösteriyordu.
Babası birinci Murat, Bayezid'in eğitimine büyük önem verdi. Ona yalnızca askeri disiplin ve savaş stratejileri değil, aynı zamanda devlet yönetimi, diplomasi ve hukuk gibi konularda da eğitim aldırdı. Bayezid'in aldığı eğitim, Osmanlı padişahları arasında onu farklı bir konuma taşıdı. Kardeşleri arasında özellikle savaş konusundaki yeteneği ve hızıyla öne çıktı. bin üç yüz seksen dokuz yılında Osmanlı ordusu Haçlılara karşı Kosova'da büyük bir savaş verdi. Kosova Meydan Muharebesi Osmanlı için hayati önem taşıyordu. Bu savaşta Osmanlı büyük bir zafer kazandı ancak savaşın sonunda birinci Murat bir Sırp askeri tarafından suikasta uğrayarak şehit edildi. Babasının şehit olduğu haberi henüz alınmışken ve savaş alanındaki şehitler bile toplanmamışken aceleyle ordu ve ulema tarafından biat töreni yapılmış ve Yıldırım Bayezid'e biat edilmiştir. Bir rivayete göre kaçan düşman kuvvetlerini kovalamak için birinci Murat'tan emir alan Yıldırım Bayezid'in kardeşi Yakup Çelebi, babasının şehadet haberini aldıktan sonra babasının verdiği görevi yarıda bırakıp babasının şehit olduğu Niğbolu Meydanı'na gelmiş ve Niğbolu Meydanı'na vardığında Yıldırım Bayezid bir biat törenine şahit olmuştur. Yıldırım Bayezid abisi Yakup Çelebi'ye "Baban düşmanı kovalamak için sana emir vermedi mi?" demiştir. Bunun üzerine Yakup Çelebi Yıldırım Bayezid'e sert bir şekilde karşılık vererek "Sen padişah oluyorsun, benim fikrim neden sorulmuyor?" demiştir. Bu emre itaatsizlik nedeniyle abisi Yakup Çelebi'yi orada boğdurmuştur. Bayezid'in tahta çıkışı Osmanlı'da ilk defa bir şehzadenin savaş meydanında hükümdar ilan edilmesi bakımından önemlidir. Osmanlı Devleti'nde kardeşler arasındaki taht mücadelesi daha sonraki dönemlerde daha büyük sorunlar yaratacak olsa da Bayezid'in hızlı hareketi devletin istikrarını korumasına yardımcı oldu. Ordunun desteğini arkasına alarak tahta geçen Bayezid, Osmanlı'da merkezi otoriteyi daha da güçlendirmek için sert politikalar uygulamıştır. Osmanlı tarihinde Yıldırım Bayezid'in tahta çıkışı hızlı ve kesin bir kararın ürünü olarak değerlendirilir. Babasının ölümüyle birlikte herhangi bir kargaşaya izin vermeden tahta geçmesi Osmanlı Devleti'nin o dönemki askeri ve siyasi gücünü de gösteriyordu. Bayezid kısa sürede Osmanlı yönetiminde güçlü bir otorite kurarak devleti daha da büyütmeye yönelik adımlar atmıştır. Osmanlı Devleti'nin güçlü bir yönetim anlayışına sahip reformist bir padişahtı. Yönetimindeki en belirgin özelliklerden biri merkeziyetçi bir sistem kurarak yerel beylerin gücünü zayıflatmasıydı.
Bu sayede Osmanlı topraklarında tek bir otorite hakim kılındı ve padişahın söz hakkı arttı. Örneğin Yıldırım Bayezid, büyük beylerin veya yerel yöneticilerin kendi başlarına karar alıp bağımsız hareket etmelerini engellemek için merkezi hükümetin denetim gücünü pekiştirdi. on üçüncü yüzyılda yerel beylikler kendi bölgelerinde bağımsız hareket etme eğilimindeydi. Bayezid bu durumu engelleyerek Osmanlı'da merkezi gücün tek bir padişahın elinde toplanmasını sağlamıştır. Bu sayede devletin her bölgesinde aynı yönetim anlayışı ve yasalar geçerli olmuş, hükümetin gücü güçlenmiştir. Adalet sistemine verdiği önem de onun reformist yönünü gösterir. Divan-ı Hümayun gibi merkezi karar organlarını etkin bir şekilde kullanarak kadıların denetimini sağlamış ve adaletin toplumda eşit şekilde dağılmasını hedeflemiştir. Bir örnek vermek gerekirse, taşra bölgelerinde görev yapan kadıları denetleyerek onların adaletli bir şekilde karar vermelerini sağlamıştır. O dönemde yerel yöneticiler bazen halktan yana olmayan kararlar alabiliyordu. Buna engel olarak adaletin halk arasında daha eşit ve düzenli bir şekilde dağılmasını amaçlamıştır. Bu sayede halk arasında devletin adaletine olan güven artmış ve toplumsal huzur sağlanmıştır. Ekonomik reformlarda ise tarım ve ticaretin gelişmesine yönelik adımlar atmıştır. Özellikle vergi sistemini düzenlemiş ve köylüler üzerindeki ağır vergi yükünü hafifletmiştir. Tarımda üretkenliğin artması için ziraat işlerine teşvikler sunmuş, vergi toplama usullerini düzene sokmuştur. Vergi sistemini daha adil hale getirerek köylüler için vergi oranlarını düşürmüş ve bu sayede çiftçilerin daha fazla üretim yapmalarını sağlamıştır. Aynı zamanda büyük toprak sahiplerinin vergilerini artırarak gelir dengesini de sağlamaya çalışmıştır. Bu reformlar tarımda verimliliği artırmış ve halkın ekonomik refahını yükseltmiştir. Osmanlı topraklarının büyük kısmının tarıma dayalı olduğu bu dönemde Bayezid'in bu reformları devletin ekonomik gücünü artırmıştır. Aynı zamanda ordusunu da disipline ederek Yeniçeri Ocağı'nı güçlendirmiştir. Orduyu sadece savaş zamanlarında değil, barış dönemlerinde de etkin tutmak amacıyla eğitim sistemini yeniden şekillendirmiş, askeri gücünü pekiştirmiştir. Yeniçeri Ocağı Osmanlı'nın en güçlü ve en düzenli askeri gücüydü. Bayezid bu ordunun eğitimine büyük önem vermiş ve disiplinli bir yapıya kavuşturmuştur. Ayrıca orduyu sadece savaşlarda değil, iç güvenliği sağlama ve düzeni koruma görevinde de etkin tutmuş, böylece devletin her zaman güçlü bir askeri yapıya sahip olmasını sağlamıştır. bin üç yüz doksan altıda yapılan Niğbolu Meydan Muharebesi'nde Yeniçeri askerlerinin büyük katkıları sayesinde Osmanlı zafer kazanmış ve Yıldırım Bayezid ordusunun gücünü bir kez daha göstermiştir.
Köylüler ve yerel halk için daha adil bir yaşam sunmayı amaçlayan düzenlemelerle Osmanlı'nın sosyal yapısını daha sağlam temeller üzerinde kurmuştur. Örneğin, köylüler için daha adil bir vergilendirme sistemi geliştirilmiş, onlara daha rahat bir yaşam sunulmuştur. Bayezid, yerel yönetimlere müdahale ederek köylülerin işlerini kolaylaştırmaya çalışmış, onların yaşam koşullarını iyileştirmeyi amaçlamıştır. Bu toplumsal iyileştirmeler halkın devlete olan bağlılığını artırmış ve toplumda daha güçlü bir dayanışma sağlamıştır. Aynı zamanda sosyal yapıyı güçlendiren bu reformlar Osmanlı'da uzun süreli bir barış ve istikrar ortamı yaratmıştır. Bu reformlar Yıldırım'ın sadece askeri zaferleriyle değil, aynı zamanda Osmanlı Devleti'ni modern bir yapıya kavuşturma yolundaki çabalarıyla da hatırlanmasını sağlamıştır. Osmanlı Devleti'nin dış ilişkilerini şekillendiren ve diplomatik alanda önemli adımlar atan bir padişahtı. Bu dönemde Osmanlı, Batı'da büyük bir güç olma yolunda hızla ilerlerken Bayezid de Avrupa'nın büyük krallıklarıyla ilişkilerini güçlendirmeye çalışmıştır. Yıldırım Bayezid'in diplomatik ilişkilerdeki en dikkat çekici özelliği, özellikle Batı dünyasıyla kurduğu ilişkilerdeki aktif yaklaşımıdır. Osmanlı'nın büyüyen gücü, Batı'da farklı stratejik yaklaşımlar geliştiren pek çok devletin dikkatini çekmiş ve diplomatik ilişkilerde hem ittifaklar kurulmuş hem de rekabet yaşanmıştır. Batı'ya yönelik en önemli diplomatik hamlelerinden biri Fransa Krallığı ile olan ilişkileridir. bin üç yüz doksan altı yılında Osmanlı ordusunun Niğbolu Meydan Muharebesi'nde başarılı olmasının ardından Batı'dan gelen diplomatik tekliflerle karşılaşmıştır. Fransa, Osmanlı'nın güçlendiğini fark etmiş ve bu durumu kendi lehine çevirmek amacıyla Yıldırım Bayezid ile diplomatik ilişkiler kurmayı istemiştir. Bu dönemde Fransa Krallığı'nın Osmanlı'ya karşı ilgisi Avrupa'daki siyasi dengeleri etkileme çabalarından kaynaklanıyordu. Fransızlarla iletişime geçerek karşılıklı dostane ilişkiler kurmaya yönelik mektuplar yazmıştır. Fransızlar Osmanlı'nın batıdaki etkisinin arttığını, böylece Osmanlı ile iyi ilişkiler kurarak hem ticari fırsatlar elde edebileceklerini hem de Osmanlı'nın ilerleyen gücünden fayda sağlayabileceklerini düşünmüşlerdir. Bayezid'in gönderdiği mektuplarda barış ve dostluk temennileri vurgulanmış, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun Batı ile barışçıl ilişkiler kurma isteği ifade edilmiştir. Bu ilişkiler Fransa ile Osmanlı arasında hem ekonomik hem de askeri anlamda ilerleyen yıllarda çeşitli temasların kurulmasına zemin hazırlamıştır. Bir başka önemli diplomatik ilişki Timur İmparatorluğu ile yaşanmıştır. Timur ile olan ilişkileri başta ticaret ve ittifaklar kurma amaçlıydı. Ancak zamanla bu ilişki gerginleşmiş ve bin üç yüz doksan dokuzdaki mektuplaşmalarına rağmen iki imparatorluk arasında diplomatik bir çözüm sağlanamamıştır.
Bayezid, Timur'un büyüyen gücüne karşı diplomatik çözümler aramış fakat bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı'na kadar çatışmalar kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu savaşa kadar Bayezid ile Timur arasında sürekli bir gerilim mevcut olmuştur. Timur'a karşı daha önce yapmış olduğu mektuplarda her iki tarafın da büyük bir orduya sahip olduğunu belirterek barışçıl bir çözüm önerdiği ve savaşın herkese zarar vereceği gibi ifadeler yer almıştır. Ancak bu diplomatik çabalar sonuçsuz kalmış ve nihayetinde Ankara Savaşı'na dönüşen bir sürece yol açmıştır. Her iki hükümdar da birbirine meydan okuyan ve alaycı bir üslupla mektuplaşmışlardır. Timur, Yıldırım Bayezid'e hitaben yazdığı mektuplarda onu küçümsemiş ve ona karşı bir tehditkar tavır sergilemiştir. Bir mektubunda Timur Bayezid'e şu şekilde yazmıştır. Ey Bayezid! Benim karşıma senin gibi bir köylü padişah mı çıkacak? Senin ordunun gücü benimkine erişemez. Zaferlerin sadece bana meydan okumaktan ibaret. Ancak unutmamalısın ki karşında gerçek bir hükümdar var. Senin topraklarında adım attığımda tüm halkını yerle bir ederim. Bayezid, Timur'un bu alaycı diline karşılık oldukça sert bir şekilde cevap vermiştir. Timur'a karşı duyduğu öfkeyi dile getiren Bayezid şu şekilde bir yanıt göndermiştir. Ey Timur! Senin gibi bir sefere çıkmaya cesaret edemeyen birisi benim karşıma çıktığında sana asla yer kalmayacak. Senin gibi bir hükümdarın bana meydan okuması saçmalık. Eğer seninle sahada karşılaşacak olursam bilmelisin ki seni ve tüm ordunu darmadağın ederim. Timur'un bir diğer mektubunda daha da tehditkar bir üslup kullanarak senin gibi bir hükümdar benim karşımda durmaya cesaret edemez. Eğer benimle savaşırsan bil ki bu senin sonun olur. Benim ordum senin ordunun on katı gücündedir ve sahada sana yer kalmaz. Senin gibiler sadece köle olmaya layıktır. Bayezid ise bu tehditlere karşılık vermek için daha da sertleşmiştir. Timur'un bu alaylarına ve küçümsemelerine karşılık verdiği bir başka mektubunda şöyle demiştir. Ey Timur, sen kendini ne sanıyorsun? Benim ordum senin ordunun tüm güçlerinden daha güçlüdür. Eğer seninle savaşmaya mecbur kalırsam o zaman gerçek gücün ne olduğunu sana göstereceğim. Savaşta ne kadar güçlü olduğumuzu görmen için bir fırsat ver. Karşımda durabileceğini hiç sanmıyorum. Karakteri ve liderliği yalnızca savaşlardaki başarılarıyla değil, aynı zamanda sinirli, agresif ve hızla öfkelenen bir yönetici olarak da dikkat çeker. Bu yönüyle Bayezid hem askerleriyle hem de halkıyla zaman zaman sert ilişkiler kurmuş, öfkesine hakim olamayıp ani kararlarla büyük dönüşümler gerçekleştirmiştir.
Bayezid'in karakterini daha iyi anlamak için yaşadığı bazı önemli olaylar ve davranışları üzerinden örnekler verilebilir. Yönetiminde sinirli, agresif ve sert bir liderlik sergileyerek hem hükümet içinde hem de halkla ilişkilerinde aşırı derecede katı bir tavır benimsemiştir. Özellikle başkaldırılar ve iç isyanlarla mücadele ederken en küçük bir disiplinsizliği bile affetmeyip hemen sert cezalarla karşılık vermiştir. Amasya'daki isyan örneğinde olduğu gibi yerel beylerin halkı isyan etmeye teşvik etmesine karşılık hızla bir ordu toplayarak isyancıları acımasızca cezalandırmış, bu da halk arasında onun gazabından korkulan bir figür olmasına yol açmıştır. Bayezid'in hükümetle ilişkileri de benzer şekilde sertti. Zaman zaman sadrazamları ve yüksek yönetici figürlerini hedef alarak onlara karşı büyük bir öfkeyle hareket etmiştir. Örneğin Çandarlı Halil Paşa ile olan ilişkisi son derece gergindi ve Bayezid zaman zaman onu görevden almakla tehdit etmiştir. Halil Paşa'nın hükümetteki etkisini yetersiz bulmuş ve onu yönetimde daha hızlı ve etkili bir tutum sergilemeye zorlarken kendi otoritesini zayıflatacak her durumu affetmemiştir. Bayezid'in halkla ilişkileri de oldukça katıydı. Örneğin Ramazan ayında yapılan gösteriler ve kutlamalar onun gözünde gereksiz bir israf olarak değerlendirildiğinden bu tür etkinliklere müdahale etmiş ve halkın eğlencelerine karşı çıkmıştır. Bu tavır halk arasında Bayezid'i sıkı disiplin ve baskıcı yönetimle tanınan bir lider olarak göstermiştir. Ancak öfkesi onu sadece iç işlerinde değil dış politikada da etkileyen bir faktördü. Özellikle Ankara Savaşı'nda görülen aceleci tutumu onun sinirli ve öfkeli yaklaşımının bir sonucu olarak yanlış stratejik kararlar almasına yol açmış ve mağlubiyetine neden olmuştur. Bu da Bayezid'in karakterindeki agresif ve aceleci yaklaşımın zaman zaman felakete yol açabileceğinin bir örneğidir. Bayezid'in liderlik tarzı ona büyük başarılar getirdiği kadar aynı zamanda ciddi hatalar ve büyük kayıplarla da sonuçlanmıştır. Osmanlı tahtına geçtikten sonra Anadolu'daki beyliklerin büyük bir kısmını fethederek imparatorluğun sınırlarını önemli ölçüde genişletmiştir. Batı Anadolu'daki Aydın, Saruhan, Menteşe, Hamit ve Germiyan beyliklerini Osmanlı topraklarına katarken Amasya, Merzifon, Turhal ve Tokat kalelerini fethetmiş, Samsun ve çevresini de Osmanlı egemenliğine almıştır. Ayrıca Malatya, Divriği ve Memlük toprakları olan Suriye'nin kuzeyindeki bazı bölgeleri de ele geçirerek Osmanlı sınırlarını Fırat boylarına kadar genişletmiştir.
Bu fetihlerle birlikte Anadolu'da büyük bir siyasi birlik sağlanmış, Osmanlı İmparatorluğu'nun batıda Bizans ve Haçlılar, doğuda ise Timur'un ilerleyişiyle karşılaştığı tehditler olsa da Bayezid birkaç zaferle bu tehditlere karşı güçlü bir direniş sergilemiştir. Kazandığı en önemli savaşlardan biri Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı'dır. Ankara Savaşı ise Yıldırım Bayezid'in hayatındaki en kritik dönemeçtir. Timur, Orta Asya'dan büyük bir orduyla batıya doğru ilerlerken Bayezid ona karşı savaşmaya karar vermiştir. Bu savaşın sebepleri oldukça karmaşıktır. Timur'un bölgedeki otorite boşluğundan faydalanıp Osmanlı topraklarına göz koyduğunu düşünüyordu. Bunun üzerine iki hükümdar karşı karşıya gelmiş, savaş öncesi mektuplaşmalar çok sertleşmişti. Timur, Bayezid'e Osmanlı'nın zayıf ve kısa ömürlü olduğunu belirten bir mektup yazmış ve ona meydan okumuştur. Bayezid ise sinirli bir şekilde Timur'a karşı Türklerin lideri benim şeklinde bir yanıt vererek ona meydan okumuştur. Ankara Savaşı her iki ordu arasında da büyük kayıplara yol açan bir çatışma olarak tarihe geçmiştir. Bayezid ordusunu hazırlarken aceleci ve sert bir yaklaşım benimsemiş, Timur'un ordusuna karşı gereğinden fazla güvenle hareket etmiştir. Bayezid'in ordusu daha önce kazandığı zaferlerden dolayı büyük bir özgüvene sahipti. Ancak Timur'un stratejik zekası ve ordusunun disiplini Osmanlı'yı mağlup etmeye yetti. Savaşın sonunda Bayezid yakalanmış ve Timur'un huzuruna getirilmiştir. Yıldırım Bayezid'in ölümüne giden süreç oldukça dramatiktir. Ankara Savaşı'ndaki mağlubiyeti yalnızca toprak kaybına neden olmamış, aynı zamanda Bayezid'in zihinsel ve ruhsal sağlığını derinden etkilemiştir. Timur, Bayezid'i esir aldıktan sonra ona çok kötü muamele etmiş ve onu bir kafeste hapis tutmuştur. Bazı kaynaklar Bayezid'in son dönemlerini şaşkın ve depresif bir şekilde geçirdiğini belirtir. Hapis hayatı ve mağlubiyet Bayezid'in karakterinde büyük bir çöküşe yol açmıştır. Timur'a karşı olan gururu ve öfkesi onu zamanla hastalıklı bir ruh haline sokmuş ve sonrasında da ölümüne yol açmıştır. Neşesiz bir şekilde halkından uzak bir şekilde yaşamaya devam ettiği kaydedilir. Hatta bazı rivayetlere göre Bayezid'in ölümünü Timur'un bayrağını alıp zaferini kutlayan bir alay gibi düşünmesi ve özgürlüğünden mahrum kalmış olması ona moral kaybı yaşatmıştır. Bayezid'in ölümünden önce son sözlerinin de oldukça olumsuz bir şekilde yönetiminden ve mağlubiyetinden duyduğu pişmanlıkları içerdiği belirtilir. Bazı tarihi kaynaklar Bayezid'in ölümünden önce hapsinin ilk dönemlerinde sürekli "Zaferim nerede? Timurlarla savaşımı niye kaybettim?" şeklinde yakınmalarını aktarmaktadır. Bu tür ifadeler onun gururunun kırılmasının ne kadar derin olduğunu gösterir. Ruhsal ve fiziksel sağlığını ciddi şekilde etkilemiştir. Esaretin etkisiyle Bayezid'in morali bozulmuş, fiziksel sağlığı giderek kötüleşmiştir.
Bayezid bir yıl kadar süren esaretinin ardından bin dört yüz üç yılında sağlık sorunları ve psikolojik travmalar sonucu vefat etmiştir. Yıldırım Bayezid'in ölümünden sonra Osmanlı tahtı büyük bir boşluğa düşmüş ve bu durum Fetret Devri olarak bilinen dönemin başlamasına neden olmuştur. Bayezid'in oğulları arasındaki taht mücadelesi Osmanlı İmparatorluğu'nun bir süreliğine zayıflamasına yol açmıştır. Ancak Bayezid'in fetihleri ve Osmanlı'nın genişleyen toprakları onun mirasının gelecekteki Osmanlı hükümdarları için önemli bir temel oluşturmasını sağlamıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun başında bulunduğu dönemde büyük bir güç kazanmış ve imparatorluğun sınırlarını ciddi şekilde genişletmiştir. Bayezid'in fetihleri sırasında Osmanlı toprakları yaklaşık dört yüz bin kilometrekareye ulaşmıştır. Batı Anadolu, Makedonya, Suriye'nin bazı bölgeleri ve Bizans topraklarında önemli zaferler kazanmış, özellikle Niğbolu Savaşı'nda Haçlılara karşı büyük bir zafer elde etmiştir. Vefatından sonra oğlu Mehmet Çelebi Osmanlı tahtına çıkmış ve imparatorluğun toparlanması için çalışmıştır. Gelecek bölümde Çelebi'ye yakından bakacağız.